Ülkemize, milletimize, Muğla'mıza, Marmaris'imize, Bozburun Yarımadası. Güçlü alkışlar gelsin bu güzelimize ve Bozburun'umuza.
Muğla Büyükşehir Belediyesi tarafından Marmaris'te yetmiş yıldır su sıkıntısı yaşayan altı mahallenin bu sorununu tamamen ortadan kaldıran Bozburun Yarımadası İçme Suyu Projesi'nin açılış töreni yapıldı. Törende konuşan Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, Muğla'nın kuraklıktan etkilenmemesi için alternatif yöntemler bulup Muğla'yı susuz bırakmayacaklarını söyledi. Muğla Büyükşehir Belediyesi MUSKİ Genel Müdürlüğü tarafından Marmaris ilçesindeki altı mahalleye kesintisiz su sağlayacak olan ve üç yüz altmış milyon lira yatırımla hayata geçirilen Bozburun Yarımadası İçme Suyu Projesi'nin açılış töreni yapıldı. Kıyı Ege Belediyeler Birliği ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras'ın ev sahipliğinde yapılan açılış törenine C H P Muğla İl Başkanı Zeki Can Balcı, Marmaris Belediye Başkanı Acar Ünlü, Menteşe Belediye Başkanı Gonca Köksal, Datça Belediye Başkanı Aytaç Kurt, Ula Belediye Başkanı Mehmet Caner, önceki dönem Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Gürün, projeden yararlanacak olan mahallelerin muhtarları ve çok sayıda vatandaş katıldı. Bozburun Mahallesi, Kapıkkıyı mevkiinde gerçekleşen törenin açılış konuşmasını suya kavuşan Turunç, Bozburun, Selimiye, Söğüt, Taşlıca ve Bayır mahalleleri adına Bozburun Mahalle Muhtarı Mehmet Bozdemir yaptı. Bozdemir konuşmasında bu güzel günümüzde bizleri yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederim. Bu hayırlı hizmeti bize sunan başta Büyükşehir Belediye Başkanım Ahmet Aras ve emeği geçen herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum dedi. Açılışta konuşan Kıyı Ege Belediyeler Birliği ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, dünya genelinde yaşanan kuraklığın Muğla'da etkisini gösterdiğini, bu nedenle başta denizden su arıtma olmak üzere alternatif yöntemler üzerinde çalıştıklarını söyledi. Aras, turizm sezonunda altı yedi milyon nüfusa ulaşan Muğla'da vatandaşları susuz bırakmamak ve tarımın susuzluktan etkilenmemesi için çok çalışacaklarına vurgu yaparak şunları söyledi.
Kuraklıktan etkilenen illerin arasında birinci sıradayız şu anda. Derdimiz nüfusu altı buçuk yedi milyona çıkan Muğla'yı susuzluktan etkilenmemesi için susuz bırakmamak olacaktır. Herkese sahip çıkacağız. Kentimiz adaletli bir şekilde her yeriyle kalkınsın istiyoruz. Bir an önce bölgeye arıtma tesisini kazandıralım ki tarımda kullanalım, peyzajda kullanalım, temizlikte kullanalım, dağlarımızı yeşertelim. Bize güvenin. Bizler halk çocuklarıyız.
Ülkemize, milletimize, Muğla'mıza, Marmaris'imize, Bozburun Yarımadası. Güçlü alkışlar gelsin bu güzelimize.